Öncelikle vakit ayırıp böyle bir deneyimimi sizlere sunmama fırsat vermiş olduğunuz için herkese teşekkür ediyorum. Yapmış olduğum yeni bir çalışma var. Bununla ilgili sizinle tahlillerimi paylaşmak istiyorum. Fikirlerimi sunmak istiyorum. Öncelikle ana konu olarak içeriğimizi beyan etmemiz gerekirse, içeriğimiz yeni, şu ana kadar kullanılmamış, edebiyat literatüründe olmayan ve hiçbir yerde karşılaşamayacağınız bir ölçü birimi. Bu ölçü birimi üzerinde çok uzun zamanlar önce çalışmıştım. Erzincan Üniversitesi'nde Edebiyat Bölümü mezunuyum. Orada vezinle ilgili yapmış olduğum eleştiriler neticesinde üniversite hocamın eğer bu kadar sık kullanılan bir vezni eleştirebiliyorsan bundan daha iyisini yapmalısın şeklindeki tenkitlerine istinaden kendimce yeni farklı alternatif bir ölçü oluşturmaya çalışmam neticesinde ortaya çıktı bu ölçü. Şu an herhangi bir metinden bir şey okumuyorum. Tamamen aklıma gelen ifadelerle size kendimce oluşturmuş olduğum harf ölçüsünü anlatmak, açıklamak istiyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Dediğim gibi herhangi bir metinden okumuyorum. Sadece spontane aklıma gelen metin üzerinden, aklıma gelen fikirler üzerinden bir seslendirme gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir makale üretmiştim. Makalenin içeriği harf ölçüsünü açıklayan nitelikte. Şimdi birlikte bu başlıklar altında harf ölçüsünü inceleyeceğiz. Olduğu haliyle okumak istiyorum. Aralarda yine eklemek istediğim bir şeyler olursa giriş yapabilirim. Haricinde metin üzerinden gideceğim ve en son şiir üzerinde birazcık fikir yürütmeye çalışacağız. Harf ölçüsünü tam anlamıyla anlatmaya çalışacağız. Harf ölçüsü edebiyatta yeni bir soluk başlığıyla ifade edildi tarafından. Burada giriş kısmımızda şiir, insanlık tarihi boyunca duygu, düşünce ve hayallerin estetik biçimde ifade edildiği evrensel bir sanat dalı olmuştur. Bu sanatın sınırları ve biçimleri ise zaman içinde farklı ölçüler ve tekniklerle şekillendirilmiştir. Bugün şiir dünyasına yeni bir nefes getirecek özgün bir yöntemle karşınızdayız. Harf ölçüsü.
Sanat ve şiir üzerine sorular. Sanat nedir? Kimler sanatçıdır? Sanat eserinin değeri neye bağlıdır? Bu sorular yüzyıllardır tartışılmaktadır. Sanat bireyde haz ve öğrenme duygusu uyandıran, toplumsal ve bireysel anlamda zenginlik katan geniş bir kavramdır. Şiir ise bu geniş sanatın içinde kelimelerin ritmiyle ruhumuzu okşayan özel bir anlatım biçimidir. Herkes şiir yazabilir ama büyük şiirler ancak doğuştan gelen ilham ve ustalıkla inşa edilir. Buraları okuyarak geçmek istiyorum değerli dostlarım. Fikir beyan edeceğimiz kısımda konu üzerine konuşacağız. Makalemde böyle zorla size <laughs> okutmuş olmuş gibi bir durum oluyor ama bu şekilde ancak açık net ifade edebileceğimi düşündüğüm için hem de kısa olduğu için okumayı tercih ettim. Şiir nasıl olmalıdır? Başlığımızın altında da şiirin biçimi ve konusu üzerinde katı kalıplar koymak, onun özgürlüğünü kısıtlamak demektir. Hece, aruz ya da vezin gibi çeşitli şiir biçimleri olduğu gibi şiirin konularında aşk, ölüm, gurbet gibi evrensel duygulardan bireysel ve güncel meselelere kadar geniş bir yelpaze olabilir. Önemli olan okuyucunun şiiri nasıl hissettiğidir. Şiir bir kıyafet gibidir. Her kişi için farklı renkte, farklı şekilde giyilebilir. Demişiz burada da bizim de tam olarak yapmış olduğumuz, şiire biçmiş olduğumuz yeni bir kıyafetin tanıtımı değerli dostlarım. Asıl konumuza gelecek olursak, harf ölçüsü nedir? Bunun üzerine konuşacağız burada. Başlığımızı okuyacağız, şiirimizi okuyacağız ve bununla ilgili tespitlerimizi, tahlillerimizi sizlere sunacağız. Harf ölçüsü nedir başlığımızın altında harf ölçümüzün tanımı yer almakta. Harf ölçüsü her mısranın eşit sayıda harften oluştuğu, şiire ritmik ve matematiksel bir düzen getiren yepyeni bir şiir biçimidir. Mısralar belirli bir harf sayısına göre şekillenir ve bu sayıların toplamı şiire anlamlı bir bütünlük kazandırır. Bu yöntem hem şairin seçici kelime kullanmasını sağlar hem de şiirin özgünlüğünü ve estetikliğini arttırır. Evet değerli dostlarım, buraya kadar izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Çünkü bu şekilde yapılan sunumlar çok da karşı taraftan bir tepkime alabilecek bir sunum şekli değil. Ben bu konuda oldukça amatörüm. Bu sunumu nasıl gerçekleştirebileceğim hakkında çok bir fikrim olmadığı için en basit yöntemle, daha doğrusu benim jenerasyonun ilkel yöntemleriyle ekran kaydedicisini seçmeye çalıştım. Bu şekilde bir sunum yapmaya çalıştım. Şimdi şiirimizle ilgili tam olarak ne demek istediğimizi burada daha açık bir şekilde ifade edeceğiz. Dediğim gibi üst kısımlar kısa tahliller, kısa fikir beyanlarından ibaretti. Harf ölçüsüyle ilgili yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunda elde ettiğim şiiri de sizlere okuyacağım, seslendireceğim dilim döndüğünce.
Harf ölçüsüne bir örnek Hayat isimli şiirim. Bunu ben kendim yazdım. Tamamen belirli bir müddet zihin yorma neticesinde, dediğim gibi üniversitede aslında eleştiriye uğramış, rencide edilmiş demek birazcık ağır geliyor ama eleştiriliye uğramış, dersten yahu vezni beğenmiyorsun çık dışarı denilerek gönderilmiş bir öğrenci olarak bir nevi hırs neticesinde oluşturmuş olduğum ve akabinde bu şiiri sunarak da çok güzel puanlarla çok rahat bir şekilde sınavları geçtiğim bir şiir. Aşağıda Hayat adlı şiirin tam metniyle yer almaktadır. Şiir şöyle, ilk önce bir şiir okuyalım isterseniz, ondan sonra onun üzerine konuşalım. Şiirimizin adı Hayat. 5 harften oluşuyor. Bu harflerin anlamlarını birazdan hep birlikte göreceğiz. Bunun üzerine bir tahlil yapacağız. Aslında bunu aralık yok yapsak daha iyi olurmuş. Evet. Şiirimizin adı Hayat. İslam iki rekat namaz sade. Yok değil. İnsan unutma ki kıble, Kabe yok değil. Bil dost her gün son 24 saat. İnan hayat kısa, vakit, vade çok değil. Yok o ölmez derdim, bak safta baştayım. Yarın yok gör, musalla denen taştayım. Kuruttum gülzarımdaki tüm gülleri, yaşımı sorma çocuk, ölecek yaştayım. Var mı baki çiçek bir gün solmayacak? Sanma ki saçların hayat yolmayacak. Bir gün diye diye avuttum hep dünümü, anladım ki bir gün bir gün olmayacak. Evet dostlar, şiiri şöyle bir gelen anlamıyla dinlediniz. Sesim eğer ki çok hoş <laughs> gelmediyse bunun için özür diliyorum. Aslında şiir seslendirmeyi seven birisiyim. Bu konuda iyi kötü orta halliyim diye <clears throat> özür diliyorum diye düşündüğüm bir kendimce ukalalık yapabildiğim bir durumda söz konusu ama herkese her şey hitap etmiyor. Şiirin ana temasını dinlediniz. Şiirin ana teması hayatın kısalığından, dünyanın geçici olduğundan, ölümün yakın olduğundan bahseden bir şiir. Şimdi asıl bu şiirin içeriğinin haricinde bizim ilgilenmiş olduğumuz kısmı ölçüsü. Bununla ilgili ölçü birimlerini şu an edebiyatımızda kullanılan ölçü birimlerini kullanıyor denediğinizde hece ölçüsüyle olmadığını, mesela bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Buralar tutmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani görmüş olduğunuz gibi buna hece ölçüsü diyemiyoruz. Çünkü bazı mısralarda hece ölçüsü tutmuyor. Aşağılarda da öyle. Aslında ilk dörtlükte bayağı da yaklaşmışım. Görmüş olduğunuz gibi şiirimiz 3 dizeden oluşuyor dostlarım. 3 dizeden oluşuyor ve dörtlükler halinde yazılmış bir şiir. Genel itibariyle burada rediflerimiz var. Bizim buradaki inceleyeceğimiz nokta ölçüsü olduğu için şöyle tek tek sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bütün mısralar için tek tek vaktinizi almak istemiyorum. Bütün mısralar için görmüş olduğunuz şiirin tüm mısralarındaki harflerin 30'ar harften oluştuğunu eğer uğraşmak isterseniz görebilirsiniz. Burada 30'ar harften, her mısra 30'ar harften oluşmak üzere yazılmış bir şiir var. Peki burada görmüş olduğunuz üzere her harf bir günü temsil etmekte değerli dostlarım. Genel anlamda 365 harften oluşuyor şiirimiz. Her harf bir günü, her mısra bir ayı, genel itibariyle 360 harf ve başlıkla birlikte 365 harfte bir yılı oluşturmakta. Şiirin ana temasıyla ilişkili olarak hayatın geçici olduğunu, kısa olduğunu, ömrümüzün her an sonlanabileceğini, dünya hayatının geçici bir hayat olduğunu anlatan bir temadaki şiirin, hayatın bu şiiri okuyup bitene kadar ki sürede bitecek kadar kısa olduğunu vurgulayan bir ölçüyle birleşmesine biz harf ölçüsü diyoruz. Siz bunun farklı formatlarını yapabilirsiniz. Örnek veriyorum.
Memleketim Erzincan. Erzincan'la ilgili bir şiir yazdığınızda 24 plak olduğu için 24 harften oluşturarak toplamda yine Erzincan'la ilişkili bir sonuca varabilirsiniz. Kız arkadaşınızın doğum tarihin mevcut yaşıyla birer mısra yazarak, atıyorum 30 yaşındadır, 30 harften oluşarak bir mısra yazıp en sonunda doğum tarihindeki harf sayısı kadar bir şiir oluşturabilirsiniz. Bu şiirlerin özelliği hiçbir harfinin değiştirilemez olmasıdır. Herhangi bir kelimeyi bırakın, mısrayı geçtim, deyimi geçtim, kelimeyi dahi geçtim. Herhangi bir harfi değiştirdiğinizde şiirin ölçüsü bozulacaktır. Tamamen özgündür. Özellikle dediğim gibi örnek veriyorum, kız arkadaşınıza, annenize veyahut da memleketinize veya futbol kulübü olabilir, birçok durum söz konusu. Bu şiiri yazdığınızda değiştirilmesi, bir harfin farklı kullanılması mümkün olmayacaktır. Ölçünün bozulmasına sebebiyet verecektir. Biraz zihin yoran bir çalışma oldu. Böyle gördüğünüzde belki 3 satır şiir mi zihnini yordu demek pekala mümkün. Ancak fikir aşaması oldukça zihin yoran bir süreç. Bunu da bu şekilde dizayn etmek oldukça zor bir süreç. Burada metin olarak da konuyla ilgili açıklamamızı yapmışız. Şiirin yapısal ve anlam analizi başlığı altında bu şiir 365 harfiyle bir yılı sembolize eder. Her harf bir günü temsil ederken 12 mısra bir yılın 12 ayına karşılık gelir. Bunu daha yeni söylememiştim. Burada yazmışken dile getirmiş olalım. Şair böylelikle okuyucu zamanın geçiciliği, hayatın kısa ve değerli olduğu üzerine düşünmeye davet eder. Değersiz olacaktı burası. Yanlış yazılmış, o şekilde okuyabilirsiniz. Şiirin yapısı harf ölçüsünün temel prensiplerine tam uyum sağlar. Her mısra eşit harf sayısına sahiptir ve bu ölçü anlamla kusursuz bir biçimde harmanlanmıştır. Bu disiplinli yapı şiirin temasını güçlendirirken şairin kelimeler üzerinde titiz bir seçicilikle çalıştığını gösterir. Anlam olarak şiir ölümün kaçınılmazlığını, hayatın değersizliğini, zamanı boşa harcamamanın gerekliliğini vurgular. İslam iki rekat namaz sade, yok değil gibi dizeler günlük yaşamda manevi değerlerin önemine işaret eder. Yaşımı sorma çocuk, ölecek yaştayım dizesi, insanın ölüm bilinciyle yaşamasının altını çizer. Bu yönüyle şiir hem biçim hem anlam açısından eşsiz bir örnek teşkil eder. Harf ölçüsü Bu eserde matematiksel titizlik ve estetik duyguyu bir araya getirerek edebiyatta yeni bir dönemin kapısını aralamıştır. Sonuç olarak harf ölçüsü şiire hem anlam hem matematiksel bir ritim katan özgün, yenilikçi bir biçimdir. Hayat şiirliği de bu ölçü zamanın, hayatın ve ölümü kabulün derin bir ifadesini sunar. Bu özgün yöntemle şiir dünyasında kabul görmesi ve yaygınlaşması edebiyatımıza taze bir soluk getirecektir. Tüm amacımız, gayemiz bu. Bu saate kadar, en azından videonun bu dakikasına kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Söylediğim üzere harf ölçüsü isimli herhangi bir ölçü bulunmamakta. Tamamen tarafımdan zihin yormayla elde edilmiş bir ölçü birimidir. Bu ölçünün hikayesi söylediğim gibi dersten atılmak haricinde oldukça uzun süren bir hikaye. Ancak ona süremiz yetmeyecek gibi bundan dolayı oraya giremiyorum. Ama kullanılmayan ve şu an mevcut olmayan bir ölçü olduğu için aruz ölçüsü, hece ölçüsü gibi çok büyük bir edebiyatta yer edinen ölçülerin yanına kendimce nacizane bir ölçü ekleyebilmiş olmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Bu ölçüyü ben 2014 yılında aslında oluşturmuştum. O zamandan bugüne kadar herhangi bir yerde yayınlamadım, paylaşmadım. İstediğiniz yerden araştırabilirsiniz, öğretmenlerinize, hocalarınıza sorabilirsiniz. Bu şekilde bir ölçü yok. Tamamen kendi üretimim, fikrim ya da ne derseniz, nasıl nitelendirmek isterseniz. Umarım yaygınlaşır, umarım bu şekilde bir ölçü literatüre girer. Umarım ben de bu ölçüyle anılan bir kişi olurum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok kişinin bu videoyu izleyeceğini düşünmüyorum. Bizim özellikle edebiyat alanında insanlar hayatlarını kaybedince, dünyadan göçtüğünde bazı şeyler kıymete biniyor. Belki o zamanlara kullanılabilecek, o zamanlar kabul görebilecek bir tasarı olarak sizlere sunmuş oluyorum. Teşekkür ediyorum edebiyat severler. Herkese sağlıklı, mutlu, güzel ömürler diliyorum. Edebiyatsız bir hayat, edepsiz bir hayattır. Bunu da bir üniversite hocam söylemişti. Aklımda, zihnimde yer edinmiş bir cümleydi. Burada dile getirmek istedim. Teşekkürler.